Evet, herkese selam. Bugün Malaga'nın limandan sol tarafa doğru olan, yani daha çok Akdeniz'in batısına doğru olan sahilindeyim. Bizim eve yakın olan sahil daha diğer tarafta kalıyor. Hatta etrafını göstereyim şöyle. Bir dakika. Şu anda şöyle kayalıklarda oturuyorum. Etraf. Dediğim gibi liman bu tarafta. Arkası biraz daha o antik şehir, Centro Histórico olduğu yerde, şehir merkezi, katedral falan bu tarafta. Burada küçük bir park var. İleride kalistenik çalışma yeri var. Gayet güzel. Öyle burada yine tatlı bir plaj var. İnsanlar güneşleniyor. Bugün hava gerçekten güzel. Evet. Bugünkü videomuzun konusu Erasmus süreci. Erasmus'a nasıl kaydoldum, nasıl kabul oldum, nasıl geldim? Dört başlık altında inceleyeceğiz. Erasmus seçim süreci, okulun nasıl seçildiği, Erasmus'a gelmeden önce neler yaptım, yani okulla alakalı neler yapmam gerekiyor, vize ve geliş ve geldikten sonra neler yaptım. Bunlar. İlk baştan başlayacak olursak. Ben Kocaeli Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Erasmus'a başvurduğumda 1. sınıftım. Bu arada 1. sınıflar başvurabiliyor. 2. sınıfta gidiyorsun. Zaten başvurduğunun ertesi yılı gidiyorsun. Bütün okulların kendine özel sınav sistemleri, kendine özel Erasmus alım süreçleri olabilir. Ben Kocaeli Üniversitesi adına konuşuyorum çünkü benim bildiğim o. Evet, kendi okulumun Erasmus alım sürecini açıklıyorum. Bizim okulumuzda iki tane başarı kriteri var. Birincisi dil puanı, ikincisi genel not ortalama. Dil puanı için okulumuz kendi sınavını yapıyor. Sözlü ve yazılı sınav. Üç dilde sınav yapıyorlar. Fransızca, Almanca ve İngilizce. Hangi dilden sınava girmek istediğini kendin seçiyorsun. Başvururken çok kolay bir şekilde başvuruyorsun. Ben İngilizce sınav olmak istiyorum diyorsun. Ya da Almanca, Fransızca, hangisi. Sınava başvurunu yaptıktan sonra seni ilk önce yazılı sınava koyuyorlar. Yazılı sınavda dinleme, okuma, anlama ve kelime ve gramer bilgin ölçülüyor. Yani tüm becerileri ölçen bir test. Bu yazılı sınavı olduktan sonra 70 puan barajı var. 70 puanı geçtiysen sözlü sınava katılma hakkı buluyorsun. 70 puanı geçemediysen iptal oluyor. 70 puanı geçtiğinde sözlü sınava katılma hakkı bulduğunda sözlü sınava katılıyorsun. Sözlü sınavda da kişiye birebir, yani yüz yüze mülakat Zoom üzerinden ya da Teams, Microsoft Teams, her okul değişebilir. Online üzerinden seni mülakata alıyorlar.
Nereye gitmek istiyorsun? Niçin gitmek istiyorsun? Ondan sonra Erasmus'tan beklentilerin nelerdir? Bu tip şeyler sorabilirler. Ondan sonra da sana anlatabileceğin bir konu başlığı verir. Benim geçen yılki şeydi. İnternetin gelişimi iletişimi nasıl etkiliyor? Bunu sordular. Bunun üzerine konuşmamı istediler. Ben bu yıl sınava girdim. Bu yılda online eğitimin artıları ve eksileri hakkında konuşmamı istediler. Soruyu verdikten sonra bir dakika düşünme süren oluyor. Bir dakika düşündükten sonra istediğin gibi konuşabiliyorsun. Maksimum 5 dakika olacak şekilde anlatıyorsun ki zaten gerek yok 5 dakika konuşmaya. Aklındakileri söylediğin zaman zaten geçiyor. Sözlü sınavında başarı puanı 50'nin üzerinde olmak zorunda. Seni değerlendirmeye alabilmeleri için. Eğer 50'yi geçtiysen sözlü sınavda seni değerlendirmeye alıyorlar. İkinci değerlendirme zaten genel not ortalama. Dil puanı ve genel not ortalaması şöyle belirleniyor bizim okulumuzda. Sözlü sınavın yarısı, yazılı sınavın yarısı toplanıyor, senin dil puanını ortaya çıkıyor. Dil puanının yarısını alıyorlar ve genel not ortalamanın da yüzlük puan sisteminden yarısını alıp ikisini toplayınca senin Erasmus başarı puanını ortaya çıkıyor. Erasmus başarı puanına etki eden senin daha önce Erasmus yapıp yapmamış olman etki ediyor. Ben yaptığım için bu yıl eksi 10 puan yedim mesela. İki kez yapsaydım eksi 20 olacaktı. Geçen yıl yapmamıştım. Tamamıyla dil puanım ve genel not ortalamam birlikte etki etti. Erasmus başarı puanı belli olduktan sonra sınavları geçtim. Bunlar zaten otomatik oluyor belli olması. GNO'yu senin öğrenci işlerinden alıyorlar. Erasmus başarı puanının ortaya çıktıktan sonra bölüm bazlı olacak şekilde liste yayınlanıyor. Liste yayınlandıktan sonra bir Erasmus tercih toplantısı yapılıyor. Erasmus tercih toplantısında zaten tercih toplantısından önce veya Erasmus başvuruları başlamadan önce her bölümün kendi kontenjanları, hangi okulla anlaşmalı olduğu yayınlanıyor. Yani siz buna göre bakıp zaten başvuruyorsunuz veya tercih yapıyorsunuz. Erasmus tercih toplantısı şudur. Bizim okulun yaptığı. İnsanları birinci sırada olanı seçme hakkı tanıyarak, yani sıra bazlı, birinci sıradaki Almanya'ya gitmek istiyorum dedi, bitti. Bu şekilde tercih yapacak öğrenci kalmayan dek veya kontenjan kalmayana dek tercihler yapılıyor. Tercihler yapıldıktan sonra toplantı bitiyor. Birkaç gün sonra bu toplantının listeye dökülmüş hali yayınlanıyor. Yani kontenjanları falan kontrol ediyorlar. Bu liste yayınlandıktan sonra içinde hibeli veya hibesiz de olup olacağı da yayınlanıyor. Yani hibe durumu da bu listeyle beraber belli oluyor.
Geçen yıl ben hibe aldım. Yani bu yıl hibe alarak geldim. Hibe konusunda açayım. Benim aldığım hibe, kazandığım hibe 2400 euro. 600 Euro'dan 4 aylık hibelendirildim. Normalde 3000 euro olması lazımdı. 5 ay 600 Euro'dan. Ama okul hibe kesintisi yaptı. Hatta ve hatta bu yıl okul sadece bölümden ilk 6 kişiye hibe verebiliyor. İlk 6'dan sonrasında hibe veremiyor. Bu da hani gerçekten kötü oldu. Okuldan okula değişebilir. Belki diğer okullar daha fazla hibe verecek. Yani bunu kendinizin kontrol etmesi lazım. Zaten her şeyde duyurularda açıklanır. Erasmus başarı listesi belli oldu. Toplantı yapıldı. Toplantıdan sonra kimin nereye gideceği de belli oldu. Bundan sonra her şey siz, bölüm koordinatörünüz, uluslararası koordinatörünüz, yani bölümünüzün de bağlı olduğu okul koordinatörü ve yabancı okulla aranızda kalıyor. Bundan sonraki aşama hocanızın, yani sizin bölümünüzün Erasmus'la ilgili olan hocasının sizi yabancı okula nomine etmesi. Sizin bilgilerinizi, numaranızı falan her şeyini diğer okula gönderiyor ve sizin hangi dönem Erasmus yapacağınızı bildiriyor. Güz dönemi Erasmus yapacaklar için yabancı okul daha erken onlarla iletişime geçiyor. Ben bahar dönemi yaptığım için benimle 2021 Kasım'da iletişime geçtiler. 2021 Kasım 8'de bana bir mail geldi. Bu mailin içerisinde neler yapmam gerektiği, okulun sitesinde nerelere nasıl ulaşmam gerektiği her şey yazıyordu. Aynı zamanda Malaga Üniversitesi'nin yabancı öğrenciler için oluşturduğu EMI sistemi ve onun numaram ve şifrem bana verildi. Bu EMI sisteminde biz hani kendi bilgilerimizi doldurduk. Hani yaptıklarımızı söyleyeyim. İlk önce kendi bilgilerimi doldurdum. Ondan sonra ders seçimi yapıldı. Bu ders seçimini de Learning Agreement hazırlayarak yapıyoruz. Learning Agreement hazırlamak biraz sıkıntılı bir süreç. Çünkü dersler eşleşmeyebiliyor. Ders eşleştirmesi de kendi okulunuzda bölümünüzün verdiği ve sizin almadığınız dersleri, içeriklerini alıp karşı okulda gideceğiniz dönemde açılacak derslerin içerikleriyle karşılaştırıyorsunuz ve uygun olanları birbiriyle değiştiriyorsunuz. Yani ben mesela 4. sınıfta teknik İngilizce alacaktım. 4. sınıfta teknik İngilizceyi yerine ben Erasmus'ta bahar döneminde İngiliz Tekniko alacağım dedim. Yani bu şekilde dersleri değiştiriyorsunuz. Yabancı okulda alacaklarınızı belirliyorsunuz ve bunları ders içeriklerine göre yapıyorsunuz.
Derslerinizi belirledikten sonra sizin doldurmanız gereken bir kredi var. 30 krediye yaklaşmanız gerekiyor. Kocaeli'de bu şekilde, diğer okulları bilemiyorum tekrardan. 30 krediye yaklaşmanız gerekiyor. 30 krediyi dolduruyorsunuz. Artı eksi 3-4 kredi oynayabiliyor. Hani benimki 29'a 30,5'tu. Sorun olmadı. Onaylandı. Bu belgeyi hazırladıktan sonra kendi okulun sitesinde veriliyor bu belge. PDF olarak veya Word olarak. Bu belgeyi hazırladıktan sonra siz ilk önce kendi bölümünüzden ilgili olan hocaya imzalatıyorsunuz. Sonra okulunuzun Erasmus koordinatörüne imzalatıyorsunuz. Sonra karşı okulun Erasmus koordinatörüne bunu imzalatıyorsunuz ve Learning Agreement'ın işi bitmiş oluyor. Evet, Learning Agreement'ı hazırladığımıza göre, hangi dersleri alacağımız belli olduğuna göre artık önümüze bakabiliriz. Bu dersler belli olduktan sonra ben Malaga Üniversitesi için EMI sisteminde dersleri manuel olarak da seçmem gerekti. Yani online olarak da bildiriyorum. Hani imzalattırdım evet belgemi ama bu dersleri tekrardan online olarak sistemde seçmem gerekti. Bu dersleri de ekledikten sonra yapmanız gereken sizin imzaya göndermek oluyor. İşte online olarak imzaya gönderiyorsunuz. O geliyor, tekrardan onaylıyorsunuz. Yani bunlar okuldan okula değişiyor. Ondan sonra vize ve vize. Vize gerçekten Erasmus'un herhalde en sorunlu bölümlerinden biri. Çünkü alamayanlar oluyor, reddiyenler oluyor işte. Ben tekte aldım. Yani belgelerimi götürdüm. Şimdi onu açıklayayım nasıl oldu. Bilmiyorum her ülkenin var mı ancak bizim İspanya için İspanya Erasmus grubu vardı. WhatsApp grubu, Facebook grubu da varmış aynı zamanda. Facebook'tan o WhatsApp linkini elde ettik. Ben ve gelecek arkadaşım. O WhatsApp'ta zaten her şey konuşuluyor. Vizeye gittim, şu oldu. İspanya Başkonsolosluğu'nun ben İzmit'te okuduğum için, yani Kocaeli'de okuduğum için İstanbul'a bağlıyım. İstanbul Başkonsolosluğu'na gittim. Ancak Ankara'da okuyanlar ve Ankara çevre illerinde okuyanlar Ankara'ya bağlı Ankara Büyükelçiliğine gidiyorlar. Ankara ve İstanbul dahi farklı. Hani ülkeden ülkeye değişiyor. Ülkeden ülkeye de, ülkenin içerisinde de büyükelçilik ve konsolosluk da değişiyor. Yani Ankara çok daha farklı şeyler isteyebiliyor vize için. İstanbul daha farklı şeyler isteyebiliyor. Konsolosluğun kendi sitesinde neler istediği, ne yapılması gerektiği, nasıl randevu alındığı her şey yazıyor. Ben ilk önce Vize randevusu almayı söyleyeyim. Vize randevusu kendi konsolosluğun sitesinde açık oluyor. Vize randevusu alabilmek için pasaportunuzun olması lazım. Pasaportunuz olduktan sonra pasaportunuzun bilgileriyle birlikte vize randevusu alıyorsunuz. Vize randevusunu aldıktan sonra da sizin belge toplamaya başlamanız gerekiyor. Yine konsolosluğun sitesinde hangi belgeleri almanız gerekiyor öğrenciyseniz, ne yapmanız gerekiyor, para ödeyecek misiniz, ödemeyecek misiniz? Bunlar açıkça belirtilmiş. Ben para ödemedim vize için. Götürmem gereken belgeler: okul anlaşmam, yani karşı okuldan bana verilen kabul mektubu, kendi okulumdan öğrenci belgem, kendi okulumun bana verdiği hibe yazısı, yaptırdığım sağlık sigortasının belgeleri, kalacağım yerin belgesi, kalacağım yer, yani bir yerde kalacağım diye belge veriyorsunuz. Ondan sonra E-Devlet'ten veya kaymakamlıklardan alabileceğiniz nüfus belgeleri, bu kat nüfus kayıt örneği ve ikametgah belgesi ve bankalardan sizin maddi durumunuzun yerinde olduğuna, yani zaten okul hibe veriyor, hibeli gideceksiniz. Ancak hibe vermese sizin vize alabilmeniz için arkada güçlü olduğunuz, sponsorunuzun olduğunu belirtmeniz gerekiyor. Bu da ülkeden ülkeye, konsolosluktan konsolosluğa değişiyor. Ben bankada 600 euro vardı kendi banka hesabımda. Hibe belgem vardı. 600 euro kendi banka hesabımda vardı. Ve annemin de banka hesap dökümünü aldım. Son 6 ayın hesap dökümü, kendi banka hesabımın hesap dökümü, annemin hesap dökümü ve bunların imza sirküleri, antetleri de alındı. Ancak ben vizeye gittiğimde bunlar alınmadı. Yani bunları geri verdiler bana. Sadece paranın olduğu gözüken sayfaları aldılar. Ben bütün belgelerimi E-Devlet'ten aldım. Ve hiçbir sorun olmadı yani. Gidip bir yerlere onaylattırmadım, antetlettirmedim. Hani nüfus kayıt örneğimde, ikametgah belgemi de E-Devlet'ten aldım. Ve verdim yani, hiçbir sıkıntı olmadı. Dediğim gibi konsoloslukta yazan bütün belgeleri götürdüğünüz zaman zaten hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Eğer hibe sorununuzda, para sorununuz da yoksa. Vize ortalama 14 iş günü içerisinde çıkıyor. Benim 6 iş günü içerisinde çıktı. Beni aradılar. Vizen hazır. Yani sonuç belli oldu. Gelip alabilirsin dediler pasaportunu. Ben gittim 6. iş gününden sonra pasaportumu aldım. Vizem çıkmış oldu. Şimdi Masraflara gelecek olursak, gelmeden önce yaptığım masraf. Masraflara gelmeden önce vizeyi neden detaylı söylemedim? Her ülkenin farklı. Her ülke için farklı oluyor. Yani İspanya için gerekli belgeleri, 15 tane belgeydi. Bunları verdim ve rahat bir şekilde geçtim. Zaten okul kendi sayfalarında her şey yazıyor. Gruplara girebilirsiniz. Gruplarda zaten her şey açık açık belli olur. Evet, vizeyi aldıktan sonra ben okula geldim vizemle birlikte, vizenin bir fotokopisiyle birlikte. Okulla hibe sözleşmesi imzaladım. Hibe sözleşmesi imzalarken kendi euro hesabımın bir kopyasını verdim. IBAN'ın gözüktüğü şekilde. Euro hesabının kopyasını verdim ve ben gitmeden birkaç gün önce hesabıma yattı para. Tamam ya, 1920 euro yattı. Yani aslında ben... Lan sinek yapıştı. Aslında ben bir sorun yaşadım. 480 eurosu yatmadı. 480 eurosu geldikten bir hafta sonra yattı. Ama genelde tamamı yatıyor. Benim arkadaşıma tamamı yattı. Yani sorun olmaz eğer hibeli gidecekseniz. Şimdi masraflara gelelim. Benim yaptığım masraflar: uçak bileti ve sağlık sigortası. Başka bir masraf yapmadım ben. Uçak biletini ben gidiş dönüş Türk Hava Yolları Euro'nun en yüksek olduğu zamanda aldım. 5830 liraya aldım. Benden 2 gün önce olan arkadaşım 5620 liraya aldı. Yani 2 günde 200 lira oynadı. Çok garip bir dönemdi. Yani çok yüksekten aldım. Şu anda 5000 lira falan aynı bilet. Yani en az 800 lira boşuna vermiş oldum ama olsun. Ondan sonra sağlık sigortası 156 euroydu. 156 euro da 2500 lira falan yapıyor sanırım. Tam hesaplayamadım şu anda. Euro'nun 15 olduğu dönemde yaptırdım ben sağlık sigortamı. Uçak bileti ve sağlık sigortasından başka ne vizeye para verdim ne başka şey. Sadece evrakların fotokopi masrafıdır yani. Başka hiçbir şey yok. Bu kadardı. Şimdi buraya geldikten sonrasını anlatmaya başlayayım. Uçağa bindim. Buraya geldim. Buraya gelirken de hani sağlıkla alakalı, Covid'le alakalı hiçbir sorun yaşamadım. Eğer aşılıysanız ve aşı kartınız varsa bunu her ülkenin kendi sağlık formu olabilir. Ben İspanya'nın sağlık formuna yükledim. Benimkinde aslında bir sorun oldu. Ben sağlık kartımı yükleyemedim. Hani online sistemde kendim göstereceğim diye altında işaretleyebiliyordunuz. Onu işaretledim. Havalimanında da geçerken kendim Türkiye'nin sağlık kartını gösterdim. QR kodu okuttular. Geçtik. Hiçbir sorun olmadı. Ne bir PCR istediler ne bir şey. 2 doz aşınızı veya 3 doz aşınızı olduysanız 2 dozdan sonra hatırlatma dozu için 270 gün geçmediyse sorunsuz bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz.
Hatta ben 3. aşıyı burada olabilirim. Benim 2 aşım var. 3. aşı için de günüm geldiği için burada da olabiliyorum. Sağlık sigortam buna el veriyor. Bu şekildeydi. Buraya indim. Ben kalacak yeri vize için Booking'den ücretsiz iptalli bir pansiyondan göstermiştim. Ancak hani orası daha pahalı olduğu için orayı iptal ettim vize çıktıktan sonra. Burada şimdi kalacak yer için buranın Malaga South Experience adı altında Erasmus öğrencilerine ve uluslararası öğrencilere böyle turlar düzenleyen, başka şehirlere gönderen bir tane bir ajans var. Bu ajans aynı zamanda ev de kiralıyor, oda da kiralıyor. Ben bu ajanstan odayı kiraladım ve benimle gelecek birlikte olan arkadaşım da bu ajanstan odayı kiraladı. Aynı evde odayı kiraladık. Ancak bu evden ayın 20'sinde, Şubat'ın 20'sinde giriş yapabiliyorduk eve. Ben Şubat'ın 11'inde buraya geldim. Şubat'ın 20'sine kadar Airbnb evinde kaldım. Airbnb evine de yaklaşık 162 euro ödedim. Kalacağım evin de gideri 360 euro. Her şey dahil yani su, elektrik, internet her şey dahil 360 euro o da. Evin konumu çok güzel. Zaten şehir merkezinde şu anda olduğum yere 15 dakika. Bu şekilde okulun da ilk ben 11'inde geldim. 15'inde okul başlıyordu salı günü. Okulda da hiçbir şekilde zaten kayıtlarımızı biz online sistem üzerinden yaptığımız için başka kayıt yapmamıza gerek kalmadı. Direkt seçtiğimiz derslere gittik. Yani derslere bir şekilde oturduk ve ders dinledik. Yani kimse de bize siz necisiniz falan diye sormadı. Zaten burada güvenlik hiç yok. Yani okulda güvenlik yok. Direkt ben elimi kolumu sallayarak girdim. Hiç kimsenin ne kart gösterdim ne bir şey gösterdim. Hala da üniversite kartım yok mesela. O derse girip oturuyorsun, geçiyorsun. Zaten online sistemde senin ismin okulda var. Yani okulun online ders işleme sistemine de giriş yapabiliyorsun. Senin bir yabancı üniversitenin maili veriliyor sana. Bu şekildeydi. Girişimi anlattım. Erasmus sınavını anlattım. Learning Agreement'ı ve nominasyon sürecini anlattım. Vize sürecini anlattım ve geldikten sonra ne yaptığımı, evi nasıl bulduğumu da anlattım. Yani aklınıza takılan başka bir şey varsa yorumlara yazın. %100 bir şekilde cevap veririm her türlü. Ondan sonra hepinize iyi günler. Öpüyorum.